Diye bir teyze vardı. Hatırlıyor musunuz? Ekrem İmamoğlu defalarca ziyaretine gitmişti. Sana oy vermem ama kete yaparım demişti. Ekrem İmamoğlu ziyaretine gitmişti. Erdoğan'ı defalarca çağırdım. Üç kere geleceğim dedi. Gelmedi falan diye açıklamaları vardı hatta. Ee, dün Erdoğan Mahruze teyzenin evine gitmiş. Mahruze teyze o kadar garip açıklamalar yapmış ki. Sanki Peygamber Efendimiz geldi. Kurban olayım evliyamız geldi sanki. Beynimden vurulmuşa döndüm. Nasıl yani?
Dünyalar benim oldu. Sanki yeniden anamdan doğmuş gibiyim oldum. Peygamber Efendimiz de sanki şey, Hazreti Ömer geldi evime. Yüreğim çıktı, yüreğim gibi, aynı yüreğim gibi. O dünyaların şeyi ama başbakanı dünyaların her çok sevdim, çok sevindim. Dünyalar benim oldu yani. Ona ne diyeyim ki ona daha sen ne diyeyim şaşırttın sevindim.
Hazreti Ömer geldi. Hazreti Ömer. <clears throat> Bayağı Ömer. Ya şimdi Hazreti Ömer'in aslında yönetimine de baktığı zaman tabii ki de yanlışları da vardı. Ve bildiğim kadarıyla o döneme ait çok müthiş bilgilere sahip değilim. Lakin rivayete göre Ömer e, biliyorsunuz elektrik olmadığı için mum kullanıyor insanlar. İki tane mumu olurmuş çekmecesinde. Birisi devletin parasıyla alınan, birisi kendi parasıyla aldığı. Ömer kendi işini yaparken Hazreti Ömer kendi parasıyla aldığı mumu yakarmış. Devletin işini yaparken devletin parasıyla alınan mumu yakarmış. Mum arkadaşlar. Mum. Ömer'in adaleti. Yani Ömer'in adaleti demesi kolay. Şimdi kimler kimlerin paralarıyla neler alıyor, neler kullanıyor.
Yani aniden geldi, bir şeyimi de yiyemedi. Çok yorgun. Çok yorgun, kurban olayım onun boyuna bosuna.
Çok yorgun, gözleri kıpkırmızı.
Vallahi öyle dünyanın cumhurbaşkanı de anam ne diyeyim ki ben. Vallahi ne diyeyim, kurban olayım, şaşırttım. Vallahi neler konuşmadık ki, her şeyi konuştuk. Aynı rüya gibi. Rüya gibi, aynı rüya gördüm gibi böyle. Kurban olayım Allah'a, kurban olayım. Vallahi Cumhurbaşkanım bir tane. İstanbul'u böyle İstanbul etti. Allah'ım inşallah bir daha böyle uzun ömürler verir de bir daha böyle İstanbul eder yani. Böyle böyle ne Tayyipler yetiştirmiş olar. Bak şunu da diyelim. Soylum da gelsin.
Slot on kişiye abonelik hediye etmiş. Ee, mister Rena'ya e, Ada bir ikinci ayını kutlamış olsun diye Ekseyne, Evin Dişçisine, Necat Ergün'e, Devreme, Kavunka, Zenox'a ve Ayberk Türk'e abonelik hediye ediyor Slot. Slot'cum çok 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 teşekkür ederim. Eyvallah, baş tacısın, çok sağ ol. Mystical otuz altı abone olmuş. Dev Kurabiye iki yüz bit göndermiş. Wow demiş. Dev Kurabiye üçüncü ayını kutlamış. Unfunded aramıza katılmış. Oğuz bu teyze önünü göremiyor bence. Ben gitsem beni de Allah sana, hayır öyle şeyler söyleme. Ungrateful Raven aramıza katılmış. Reis Azam aldım linkini abi. O, çok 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 teşekkür ederim. Abone olan, destek veren herkese canımsınız, öpüyorum. Eyvallah.
Soylum bundan sonra da soylum gelecek inşallah. Onu da seviyorum.
Süleyman Soylu'yu bekliyor.
Ondan sonra da şey gelecek.
Teyze de, derin devlet olma yolunda ilerliyor. Ekrem İmamoğlu çek. Kılıçdaroğlu çek. Recep Tayyip Erdoğan çek. Bir de Süleyman Soylu <laughs> gelecek. Dörtte dört.
E, yok yok. Bizim köylü Binali Yıldırım. Bak o Binali Yıldırım da gelecek, o da Soylum da gelecek. Onları da yani çok istiyorum evimde. So, he, Soylum'u da Binali Yıldırım'ı da çok istiyorum.
Peki.
Onlar gelecek.
Peki, teşekkür ederim.
He, kurban olayım o şey Tayyip Erdoğan'ıma da Allah'a kurban olayım ki bize vermiş onu.
Ya ben de Ekrem İmamoğlu'nu istiyorum. Mahruze Hanım'a gidiyorsanız bana da gelin. Ekrem Bey merhabalar. Mahruze teyzeye gitmişsiniz duydum. Bak ona Erdoğan falan da gidiyor. Ben de Ekrem İmamoğlu'nun gelmesini istiyorum. Poğaçam falan yapamam ama bir yayın patlatırız yani. <laughs> Fena olmaz. <clears throat> Teşekkür ederim.
Sanki yeniden anamdan doğmuş gibi oldum. Sanki Peygamber Efendimiz geldi.
Peki.
Kurban olayım evliyamız. Allah'a kurban olayım ki bize vermiş onu. Sanki yeniden anamdan doğmuş gibi oldum. Sanki Peygamber Efendimiz geldi.
Peki.
Kurban olayım evliyamız geldi sanki.
Teşekkür ederim.
Yavrularımın da başına başörtü getirdi. Kurban olayım örtecekler. Böyle bir cumhurbaşkanı olmaz ya. Olmaz ya. Dünya bizim oldu ya. Bizim oldu yani. Allah'ım uzun ömürler versin ya. Ben vallahi ajans değilmişler. Ne değilse desinler. Ben içim nasılsa öyle. Ben ajans masaj değilim. Ben şey Tayyip Erdoğan sevdalısıyım. Ben ona aşığım. O benim dünya kardeşim.
Onu bunu bilmem, ben Tayyipçiyim arkadaş.
Kurban olayım. Ben ne ajansıyım ne de bir şeyim. Öyle demiş bir gazeteci televizyonda. Ki o şeyci mi? Vallahi gelen benim başımın üstünde yeri var. Şeyde, C H P'si de, o biri de. Ben, beni böyden gelenin başımın üstünde yeri var.
Yani şu söylem sanki Peygamber Efendimiz geldi söylemi işin artık ne kadar dogmaya gitti, ne kadar ezberden konuşulduğunu ve ne kadar artık garipleştiğinin özeti bence. Benim konuşmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Hani bu yobazlık artık. Bu ne arkadaş, sanki Peygamber Efendimiz geldi ne demek ya? Bu kıyaslanabilecek bir şey mi? Tövbe estağfurullah. Oğuz Bahadır bugün işte bize, bize sadece tem gelir demiş. Niye ya, Allah Allah. Ee, Fevkal demiş ki şu Tayyip